Galatasaray'da Mauro Icardi bilmecesi ara transfer döneminde çözülecek gibi durmuyor. Arjantinli yıldızın geleceğiyle ilgili kulüp kanadından, oyuncudan ve transfer piyasasından gelen bilgiler bekle ve gör stratejisinin sezon sonuna kadar hakim olacağına bir işaret gibi duruyor. Galatasaray'da çocukların sevgilisi Kaptan Icardi'nin geleceği sözleşmesinin son altı ayına girilmesiyle birlikte yüksek sesle tartışılmaya başlandı. Golcü için henüz resmi bir imza ya da görüşme süreci başlamış değil. beş ila altı ay üzerinde mutabakat. Başkan Dursun Özbek, Trabzonspor mücadelesinin ardından yaptığı açıklamada net bir duruş sergiledi. Özbek, Mauro Icardi önümüzdeki beş ay daha Galatasaray'ın futbolcusudur. Bizim için çok önemli bir isim, zamanı gelince kararımızı vereceğiz diyerek şu an için önceliğin saha içi performans olduğunu net çizgilerle belirledi. Benzer bir yaklaşım da Icardi'den de geldi. Trabzonspor maçı öncesinde basın toplantısında kontratına dair soruları yanıtlayan yıldız golcü şu ifadeleri kullanmayı tercih etti: "Sözleşme konusunda şimdilik konuşulan bir şey yok. Altı ayım daha var. Kulüp ve benim için en iyisi neyse o zaman oturup konuşacağız. Karakterim gereği son ana kadar gollerimi atıp bu forma için mücadele edeceğim." A T L E T I C O M G iddiası çıktı. Hafta sonu Brezilya basınına yansıyan iddialara göre Atletico M G, Icardi ile ilgileniyor. Galatasaray bu transfer için dokuz nokta beş milyon euro bonservis bedeli talep etti. Bu da Dursun Özbek yönetimin iyi bir teklif gelmesi durumunda otuz iki yaşındaki yıldızın satışına sıcak bakabileceği yorumlarına neden oldu. K A V U K Ç U Y'ye göre devam edilecek transfer dedikodularına rağmen kulüp içindeki hakim görüş Icardi'nin Galatasaray için sadece bir futbolcu değil ikonik bir karakter olduğu yönünde. Yaklaşık bir hafta önce takım muhabirlerine konuşan yönetici Abdullah Kavukçu, Icardi'nin camia üzerindeki etkisine dikkat çekti. Galatasaray'da kimsenin ona hayır diyemeyeceğini ve kulübün yeni bir sözleşme yapma niyetinde olduğunu ifade etti.